Taş tablete dinozor resimleri çizip diğer ders getirin demiştim. Niye yapmadın ödevini?
Hocam evde çakmak taşı kalmamıştı. Gece karanlıkta da babam bulamadı. Biz de çakmak taşı olmadığı için ateş yakamadık. Ateş yakamayınca da karanlık oldu. Karanlık olunca da ben de ödevimi gece yapamadım mağarada.
Bire Munzur, söyle bakalım niye yapmadın ödevini?
Sayın müderris, evde gaz lambasının gaz yağı bitmiş. Akşam babam eve gelirken de gaz yağı almayı unutmuş. Malumunuz ki gaz lambasını yakamayınca evde karanlıktı. Ben de bu yüzden ödevimi yapamadım.
Hasan neden yapmadın oğlum ödevlerini?
Hocam elektrikler kesikti, o yüzden yapamadım.
Oğlum şu bahanenizi değiştirin artık ya. Hep aynı, hep aynı. Lan salak değiliz biz de. Hasan bu hafta da yapmamışsın ödevini. Ne oldu, elektrikler mi kesikti?
Ee, yok bu sefer elektrikler kesik değildi hocam. Babam gaz lambasına gaz yağı almayı unutmuş. O yüzden ders çalışamadım.
Ya yemin ederim artık var ya, sizde zeka kırıntısı görsem ödeve falan bakmayacağım oğlum. Geçireceğim hepinizi. Seneye de sizinle uğraşmak istemiyorum ya. Ama yok, gram zeka yok. Bahaneni değiştir dedim oğlum ben sana. Bana ne kadar salak olduğunu kanıtla demedim. Oğlum gazlanması ne lan? Çin nükleer suni güneş yapmış. Adam bütün Çin'i aydınlatıyor. Bu hala evde diyor ki biz gaz lambası kullanıyoruz. Oğlum iyi misin sen?
Hocam vallahi ilk defa yalan söylemiyorum. Babam gaz lambasına gaz yağı almayı unutmuş. Sizin elektrik fiyat artışlarından haberiniz yok herhalde. Elektriğe gelen son zamlardan sonra babam dedi ki bu evde akşamları artık ışıklar yakılmayacak. Gaz lambası kullanacağız. Ya ışıkları açıp ödevimi yapıp babamdan yüksek elektrik faturası yüzünden dayak yiyecektim ya da ödevimi yapmayıp sizden laf işitecektim. Dayak yemektense sizden laf işitmek daha mantıklı geldi.
Oğlum hoş geldin.
Oha baba almışsınız.
Oğlum ne dedim ben sana? Eğer ki takdir alırsan sana P C beş alacağım dedim. Sen nasıl sözünü tuttuysan ben de sözümü tuttum oğlum.
Aslan babam be, çok teşekkür ederim babacım.
Eğer ki dönem sonunda da yine takdir getirsen bu sefer sana iPhone Pro on üç alacağım oğlum, söz.
Baba dönem sonuna kadar iPhone on dört çıkar.
Tamam oğlum, iPhone on dört alırım ben de sana.
Tamam babacım, aslan babam, tamam, söz takdir alacağım yıl sonunda da yine. Benim tatlı oğlum, yakışıklı oğlum gelmiş. Benim oğlum takdir almış. Merhaba anneciğim, evet takdir aldım. Evet oğlum, sen takdir aldın diye ben de sana bir sürpriz hazırladım. Sürpriz mi? Anne lütfen hemen söyle yoksa meraktan çatlarım. Takdir aldın diye bugün sana çikolata aldım. Yemekten sonra yiyebilirsin. Çikolata mı? Ne çikolatası anne ya? Ben o kadar uğraşıyorum, takdir alıyorum. Bana çikolata...
Sinirden konuşamıyorum bile. İlkokul çocuğu muyum ben anne ya? Daha ara dönem oğlum, bu yıl bitsin bakarız yavrum ya. Allah Allah. Tamam anne ya, ben babamın yanına gidiyorum. İnşallah o daha iyi bir şeyler yapmıştır yani.
Oo benim akıllı aslan oğlum gelmiş. Takdir almış benim oğlum. Aferin sana.
Sağ ol baba, teşekkür ederim.
Oğlum karne hediyeni hemen verecektim ama bir sorun var. Yemekten sonra vereyim, tamam mı oğlum?
Karne hediyesi mi? Oo çok teşekkür ederim babacım. Sorun nedir? İnternet mi kesik? P C beş alacaktım bana internetten, internet olmadığı için alamıyor musun yoksa?
Oğlum ne diyorsun sen, ne P C beşi? Kedi mi P C beş? Nedir bu pisi pisi falan? Yok oğlum, on liram var. Bozduracağım biraz sonra bakkaldan. beş lira vereceğim sana karne hediyesi.
beş lira mı? Ya baba beş lira nedir Allah'ını seversen ya. Ben onca yıl çalıştım, bana beş lira mı vereceksin ya?
Tamam oğlum kızma. Az geldiyse bir tane de ders kitabı alırız sana hediye.
Ders kitabı mı? Hediye mi? Of ya. Keşke doğduğumda bebekken götürüp beni cami avlusuna bıraksaydınız baba ya.
Tamam oğlum kızma. Yanına bir tane de üç bin soruluk soru bankası kitabı alırım ben sana.
Baba ben evi terk ediyorum, tamam mı? Siz de beni evlatlıktan reddedin bir zahmet ya. Of ya, gidiyorum ben.
Buse kızım, ders kitabın nerede?
Ee, hocam evde unutmuşum.
Kendini de unutsaydın kızım. Ne kadar sorumsuz bir davranış. Yani bunu senden hiç beklemezdim, kusura bakma.
Hocam çok özür diliyorum. Lütfen affedin, bir daha olmayacak, tamam. Bana neler dedi duymadın mı ya? <laughs> Ya Buse ders boyu ağladın, hala ağlıyorsun, yeter artık, üzme kendini bu kadar. Ama görmedin mi beni herkesin ortasında rezil etti ya. Allah Allah, ben ne yaptım bunları hak edecek? Aynen çok ağır konuştu yani, sen de bu kadarını hak etmiyordun. Bütün sınıfa rezil oldum, aileme söyleyeceğim, beni bu okuldan alsınlar artık ya.
Hasan ne defter var ne kitap var. Salına salına gelmişsin yine okula.
Hocam valla ağırlık yapıyor defter kitap. Ben kendim zor geldim zaten. Siz benim geldiğime dua edin.
Senin geldiğine niye dua edeyim oğlum ben ya? Ben derse gelirken inşallah Hasan gelmemiştir diye hatim indiriyorum oğlum ya. Sen annene babana söyle, seni okuldan alsınlar, bir hayvan barınağına falan versinler. Orada daha iyi bakarlar sana. Biz sana burada bakamıyoruz. Senin dilinden anlamıyoruz oğlum biz. Eşekler adam olur, sen adam olmazsın Hasan. Sen de birazcık zeka kırıntısı görsem üstüne düşeceğim ama o da yok oğlum ya. Yani sana geri zekalı bile diyemiyorum çünkü insanın geri zekalı olabilmesi için zekaya, birazcık zekaya sahip olması lazım. Sen de o da yok yavrum ya. Yani okulu bıraksan, şu sınıftan gitsen gidişine sadece mal kaybı derim oğlum ya. Mal mısın oğlum sen?
Oğlum hoca bütün ders sana kaydı, hakaret etti. Gözün bile seyrimedi lan. Sende ne surat varmış. Eşek derisi gibi mübarek ha. Hiç utanmadın mı ya? Lan ne utanacağım oğlum. Ne güzel ders kaynadı. Arada böyle yapmak gerek. Ulan var ya malsın oğlum sen ya. Tam malsın ha. Kanka ben malsam sen de malsın. Sonuçta benim arkadaşımsın. <laughs> Ama kanka var ya güzel taktik. Hocanın bütün ayarları bozuldu ha. Ders mers işleyemedi. Öbür derste aynısını ben yapayım. Biraz da bana kaysın. Ders mers işlemeyelim.
Kanka ne haber ya? Çok moralim bozuk gibi, ne oldu?
Ya kanka benim kızla sınıfta kavga ettik ya.
Hadi ya, ne oldu? Trip mi atıyordu?
Aynen kanka, trip yapıyor ya. Ben ağzı kapalı olan Antep fıstıklarını bile çöpe atıyorum. Kimsenin tribini çekemem.
Yani kardeşim biraz kızların suyuna gitmek lazım ama.
Kanka bizde geri vites yok biliyorsun. O benim tellerimi hangi notadan vurursa ben de o makamdan çalıp söylerim. Sıkıntı yok.
Yani kanka seni bu kadar kızdıran nedir ya? Ne yaptı bu kız sana?
Ya kanka sınıfın ortasında herkesin içinde bana uyuz dedi, gıcık dedi, öküz dedi, geber dedi, odun dedi, defol dedi. Nedir bu ya? Valla bak mevzu daha fazla patlamasın diye çıktım gittim sınıftan. Yoksa çok kötü olacaktı.
Demek bunları dedi sana ha?
Aynen, bir insana bu kadar hakaret edilir mi?
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu kız sana var ya sırılsıklam aşık.
Kardeşim aşıksa aşık, haddini bilsin, hakaret etmesin o zaman.
Kanka bu kız sana hakaret etmemiş ki, iltifat etmiş ya.
Kanka şimdi sen de başlama bak, zaten moralim bozuk, şaka kaldıracak durumda değilim.
Yok lan onu demiyorum oğlum. Ama kız dili edebiyatı denen bir şey var ya.
Kız dili ve edebiyatı mı? O neymiş ki?
Kanka kızlar söylemek istediklerini bazen farklı şekilde dile getirir.
E bu kız bana bu hakaretler ederek ne demek istedi?
Kanka kız arkadaşın sana uyuz demiş ya, aslında sana çok tatlısın demek istemiş orada. Sana gıcık dedi ya, aslında demek istediği senden hoşlanıyorum demek istiyor. Öküz dediğine kızmışsın, orada da demek istediği benimsin demek istiyor. Geber dediğinde seni seviyorum demek istemiş bu kız ama sen anlamamışsın. Odun dediğinde de hayatımın anlamısın demek istiyor. En son defol dediğinde de gitme yüreğim sende kaldı demiş aslında. Sen anlamamışsın.
Bu ne ya? Amma karışık ya. Kanka ben bu manita işlerini bırakıyorum, daha basit işlerle uğraşacağım.
Daha basit iş derken kanka neyi kastettin?
Kanka bir tane zaman makinesi yapıp geleceğe geçmişe zaman yolculuğu yapmak istiyorum.
Hocam bu senin karnı ağrıyormuş. kırk beş kişi tuvalete götürebilir miyiz acaba?
Peki kızım, götürün.
Hocam bu senin karın ağrısı geçmedi. kırk beş kişi evine götürebilir miyiz acaba?
Oha kızım, kırk beş kişi de olmaz yani. Ama üç kişi götürebilir evine.
Peki hocam tamam. Hocam sabah Bilal kantinden tost yemiş. Artık tostun içindeki sucuk nasılsa Bilal var ya öyle bir kustu ki görmeniz lazım.
Tamam oğlum, gitsin tuvalete, elini yüzünü yıkasın geçer.
Hocam öyle böyle değil ya. Kustu kustu en sonunda kusarken bağırsakları ağzından dışarı çıktı. Biz de bağırsaklarını poşete koyduk. Hastaneye götürebilir miyim Bilal'i acaba?
Kendi gider oğlum, sen niye gidiyorsun yanında ya? Vallahi dersten kaytarmak için yer arıyorsunuz ha. Kanka yarın sınav var biliyorsun değil mi?
Aynen kanka, aklımda. Eve gidince hemen çalışmaya başlayacağım. Derse başlamadan önce biraz oyun oynayayım da ondan sonra hemen başlayacağım. Ulan oyuna dalmışım, saat kaç olmuş ya. Artık sabah erken kalkar öyle çalışırım. Sözde erken kalkıp sınava çalışacaktım. elli kere alarmı ertelemekten kalkamadım ki. Artık serviste çalışırım, ne yapayım? Abi serviste de çalışamam ki. Okula gideyim, en azından teneffüste çalışırım.
Ne yaptın kanka, çalışabildin mi sınava?
Yok ya, çalışamadım, sınavda başlıyor. Orada çalışırım, burada çalışırım, ertele ertele çalışamadım vallahi.
Ee ne yapacağım peki?
Vallahi kardeşim işimiz Allah'a kaldı. Ben o yüzden hiç vakit kaybetmeyeyim. Allah'ım biliyorum hiç çalışmadım. Kitap defter yüzü bile açmadım. Ama sen ne olur yine de bana yardım et Allah'ım. Allah'ım hep bildiğim yerden çıksın. Gerçi bildiğim bir yer yok ama olsun. Hocaya notumu fazla hesaplattır. Toplarken hep fazla toplasın ya Rabbim. Sıraya yazdıklarım görünmesin. Aklımdakiler hiç silinmesin. Çevreme hep inekler otursun. Kağıtları kapatmasına izin verme ya Rabbi. Ben isteyeyim yüz, sen ver seksen beş. yetmiş bile olur be. Bilemediğimi attır, attığımı tuttur. Sen bana sınavda yardım et ya Rabbi. Kanka duamızı da yaptık. Artık gerisi Allah'a kalmış. Ah!
Lan gerizekalı, çalışmayan Allah yardım eder mi? Adam gibi çalışsaydın. Bir de saçma sapan dua ediyor ya.